Evet, bir bakalım. Kaç kilo olmuşum? Ne diyor bu ya? A- altmış beş. Yanlış bu. Yok yok, aldım ben kilo, kesin aldım. Şurada bir tane tarif vardı, bir detox tarifi, onu uygulayacağım. Heh, buldum. Ne diyor? Salatalık dilimleri hazır. İçme suyun içine koyalım. İçme suyu. Ve en önemlisi özel bir otu varmış bunun. Bakayım o ottan bende var mı? Evet, o da varmış. Heh. Bu böyle acı olur, biraz tadını değiştirmek için elma ve limon koyayım. Hı. Günde sadece bir bardakmış. Tamam, tamam. Hmm. İlk bardağımı içtim. Sonrası yarına. Oh, ben bir tuvalete gideyim.
Ay çok yoruldum. Dışarısı da sıcak. Çok susadım, ben bir su içeyim ya. Ee, su burada yok. Aa, buraya bir şey hazırlamış. Dur ben şunu bir alayım. Hmm. <laughs> Kesmedi biraz daha. Hmm. Oh.
Merhaba, randevum vardı.
Eh, buyurun oturun lütfen. Hoş geldiniz. Hemen işleminize başlayacağım. Evet.
Aa, Sevcan gelmişsin.
Ee, evet geldim de benim acil tuvalete gitmem lazım.
Heh.
Sen müşteriye bir şeyler ikram et, oyala.
Tamam tamam. Tamam. Ee, ne yiyip ne içmek istersiniz mesela? E, fön çektirecektim. İşlem yapılmayacak mı bana? Ee, şey yani...
Y- yapılacak yapılacak tabii.
Ha,
Ben yapacağım. Şimdi fön çekeceğim. Aa, e, e, Ümit. Ümit gitmem lazım. Tutamıyorum. Oh.
ne oluyor? Ee... <laughs>
Tamam. Tamam tamam. Ay, Ümit o tarak şey.
Ne bileyim işte, ben elime yaptı şey yaptım. <laughs>
Oo, Ümit.
Ne oluyor ya? Neler oluyor hanımefendi? Neden sürekli kalkıyor? Ee, saçlarınız çok güzel. Ee, boya falan yok değil mi? Bakıma belli ki çok önem veriyorsunuz siz. Çok harika saçlarınız var. Benim de uzun saçlarım var ama sizinki kadar gür değil. Aa, gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Sevcan neredesin?
Ay Ümit, karnım çok fena.
Neden? Ne yedin? Ne içtin akşam? Bir şey mi yedin?
Ay değişik bir şey de yemedim ki.
Nasıl? Ne, ne yedin söyle.
Yani patates haşlaması yapmıştım dün akşam öyle peynir, zeytin, patates akşam.
Normal, onlarda bir sorun yok.
Aa, tutamıyorum, ben gidiyorum yine.
Ama Fır. E, hanımefendi, <clears throat> saçınızın e, dalgasını daha da dalgalaştırdım. Bu saç stili size çok yakışıyor. Dümdüz saç emin olun hiç yakışmaz size. Bence mükemmel oldunuz, harika oldunuz. Bu benim detox suyum değil mi? Kalmamış. E, yani saçımı da siz yapmış oldunuz ama hmm, aslında da beğendim. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Ümit, ay ben onu yerine koymayı unuttum. İçtim bayağı bir.
Bunu sen mi bitirdin?
Evet, çok susamıştım. Ya ben gene yaparım.
Şimdi, şimdi belli oldu niye yerinde duramadın.
Neden?
Bunun içindeki ot çok güçlü bir ot. Bundan sadece günde bir bardak içiliyor.
Oho, ben en az üç dört bardak içtim.
Belli oluyor zaten.
Ümit, dayanamıyorum, ben yine gidiyorum.
Git git git. Saçlarımı bir dahaki sefere tekrar size yaptıracağım. İyi günler. E, güle güle, yeniden bekleriz. Bir dahaki sefere bu tarz şeyleri ortada bırakmamam lazımdı. Benim de hatam var. Ama Sevcan sen de keşke sorsaydın.